Bir erkek, biz şimdi bir kadın gördüğümüz zaman biyolojik olarak memesine ve pelvisine bakıyoruz, kalçasına.
Evet.
Gözün gidiyor. Biyolojik olarak gidiyor. Şimdi kadın bu sefer buradan dekolte yaptığı zaman çatal, yani nereye bakacağını şaşırıyorsun. Ben bazen ya kadının iki gözün arasına bakıyor ama gözüm yine kayıyor araya. Bak şöyle yapılmış araştırmalar var. İnsanlara, erkeklere bir şey anlatıyorlar. Ve kadınlarda çatal gözüküyor. Sonra erkeklere diyorlar ki bu konuşmadan hatırladığınız iki kelimeyi söyleyin. Yok, yok.
Yok.
Yani %80'i iki kelimeyi hatırlayamıyor. Herkes memesine bakmış. Bu böyle. Onun için ya bizde meme çok önemli. Yani biz de onu söyleyeyim.
Evet.
Onun için yani kadınlar, yani bir şey size söyleyeyim mi? Amerika'da bir mayo reklamı vardı. Mayo reklamı otobanda. Abi otobanda kazalar 4 katına çıkmış. Yani millet memeye bakmaktan, onun için ben her zaman söylüyorum. Trafiğin yoğun aktığı yerlerde sütyen reklamı, mayo reklamı konulmamalıdır. Çünkü trafik akamıyor.
Kamu spotu olarak bunu veriyoruz.
Evet, aynen öyle. Gerçekten öyle. Ha bunu da söyleyeyim. Hani biz gerçekten de biz bazen konuşuyoruz kendi aramızda. Diyoruz ki ya bu dekolte giymesinler. Çünkü bizim gözümüz gidiyor. Bak, bilinçli bir beyin değil bu.
İlkel Bey.
İlkel beyin. Bu sefer biz ne yapıyoruz biliyor musun? Bu sefer beynin şuna gidiyor. Bakmamam gerekiyor. Bu sefer yine konuyu dinliyoruz.
Gene böyle.
Baksan konuyu dinleyemiyoruz. Ya bakmayayım deyip gözüne baksak yine konu dinlenmiyor. Siz şunu ya doğru dürüst giyin. Yani yoksa bu, yani yemin ederim yazık bize.